Assassin's Creed. Yüzeyde bakıldığında tarihi dönemlerde geçen bir suikast oyunu gibi durur. Gizli bıçaklar, gölgelerden saldırılar, tarihi figürlerle karşılaşmalar. Ama bu serinin asıl gücü, görünmeyen bir yerde yatar. İdeolojik bir savaştadır. Yüzlerce yıl süren bu çatışma, aslında sadece iki grubun değil, iki dünya görüşünün, iki yaşam felsefesinin savaşıdır. Bir tarafta özgürlük ve bireysellik için mücadele eden assassinler, diğer tarafta düzen ve kontrol adına hareket eden Templarlar. Bu iki taraf, yüzeyde düşman gibi görünse de, aslında benzer bir hedefi paylaşırlar. İnsanlığın iyiliği. Fakat onları ayıran şey bu hedefe ulaşmak için seçtikleri yoldur. Assassinlara göre özgürlük, insanlığın doğasında olması gereken bir haklı kaostur. Her bireyin kendi seçimlerini yapma hakkı vardır. Yanlış seçimler yapsa bile, bu onun iradesidir. İnsanlar öğrenerek, deneyerek, düşünerek gelişmelidir. Onlara göre gerçek barış, ancak bireylerin kendi yollarını bulmasıyla mümkündür. Templarlara göre ise bu özgürlük, sadece kaos getirir. İnsanlar kendi başlarına bırakıldığında, savaşlar çıkar, yozlaşma artar, toplumlar parçalanır. Bu yüzden güçlü bir yapı, sağlam bir düzen kurulmalı ve bu düzen sıkı şekilde korunmalıdır. İnsanlar yönlendirilmelidir. Onlar, barışı otoriteyle kurmak ister. Serttirler. Ama amaçlarının daha iyi bir dünya olduğuna inanırlar. Serinin en çarpıcı yanı şu: bu iki taraf da kendince haklıdır. Ve Assassin's Creed, oyuncuyu siyah ve beyaz arasında seçim yapmaya zorlamaz. Aksine, her karakter aracılığıyla bu gri bölgede yürütür. Altair ile başlayan bu hikayede, ilk başta sorgusuz bir suikastçıyı kontrol ederiz. Altair, görevine körü körüne bağlıdır. Ama zamanla, öldürdüğü düşmanlarının sözleriyle sarsılır. Sorgulamaya başlar. Onun değişimi, serinin felsefesinin ilk kıvılcımıdır. Ya biz haksızsak? Altair, hem tapınakçılarla olan savaşı, hem de Assassin ideolojisinin katı yönlerini sorgulayan ilk kişidir. Ezio ise, intikam için yola çıkan bir adamdır. Ama ailesinin kaybı onu bir katile değil, bir düşünür ve lidere dönüştürür. Ezio'nun gelişimi, özgürlük fikrinin içini nasıl doldurması gerektiğini gösterir. O, özgürlüğü sadece kaos ya da başıboşluk olarak değil, bilgelik, hoşgörü ve dengeyle tanımlar. Assassin olmanın sadece bıçak taşımak değil, bir dünya görüşünü temsil etmek olduğunu bize o öğretir. Diğer yandan, tapınakçı karakterler de tek boyutlu değildir. Mesela Hytham Kendai.
Bir baba, bir lider ve aynı zamanda bir Templar'dır. O da dünyayı daha iyi yapmak istemektedir. Oğluyla, yani Connor'la olan ideolojik çatışması, serinin en insani karşılaşmalarından biridir. Baba, düzenin gerekli olduğunu savunur. Oğul ise bireysel özgürlük için savaşır. Ve oyuncu olarak biz, hangisinin haklı olduğuna karar veremeyiz. Çünkü her ikisinin de haklı olduğu yerler vardır. Assassin's Creed'in felsefesi sadece karakterler aracılığıyla değil, tarihsel olaylar üzerinden de anlatılır. Rönesans İtalya'sında geçen Ezio'nun hikayesi, düşünce özgürlüğünün yeşerdiği bir dönemde geçer. A C üç, Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı işler. Bu savaş, bireylerin krallara karşı ayaklandığı, kendi kaderini tayin hakkı için savaştığı bir dönemdir. Ancak Templarlar da bu savaşta yer alır. Onlar da kendi yöntemleriyle daha iyi bir toplum kurmak ister. Unity'de Fransız devrimi anlatılır. İnsanlar kralları devirmek için ayaklanır. Özgürlük sloganları havada uçuşur. Ama bu özgürlük hareketi, kısa sürede kaosa ve kana bulanır. Oyunun ana karakteri Arno, bu karmaşanın içinde yönünü bulmaya çalışır. Devrim, her zaman umut değildir. Bazen özgürlük adına yapılanlar, yeni bir diktatörlüğe dönüşebilir. Assassin's Creed, işte bu gerçeği gösterir. Seride sık sık duyduğumuz bir söz vardır. Hiçbir şey gerçek değil, her şey mübahtır. Bu cümle ilk bakışta tehlikeli gelebilir. Her şeyin mübah olduğunu söylemek, sınırsız bir anarşiyi çağrıştırabilir. Ama aslında bu söz, sorgulamayı teşvik eder. Hiçbir şey gerçek değil derken, bize öğretilen inançların, doğruların, sistemlerin sorgulanabilir olduğunu vurgular. Gerçeklik, bize sunulan değil, bizim arayıp bulduğumuz şeydir. Bunun en büyük temsili ise Animus teknolojisidir. Genetik hafıza sayesinde geçmişi yeniden yaşarız. Ama o geçmiş, bireyin zihninden süzülen bir versiyondur. Bu da bize şunu gösterir. Gerçeklik, algı ile şekillenir. Ve tarihi kontrol edenler, gerçeği de kontrol eder. Assassin's Creed'in felsefi gücü, işte bu noktada daha da büyür. Sadece kimin haklı olduğu değil, gerçeğin ne olduğu bile tartışmaya açılır. Ve bu sorgulama, günümüzde de geçerliliğini korur. Bugün, dünya büyük oranda düzen ve gözetimle yönetiliyor. Devletler, güvenlik adına bireysel özgürlükleri sınırlayabiliyor. Sosyal medya platformları, algoritmalarla bize neyi görüp neyi görmeyeceğimizi belirliyor. Bilgi, güçlü olanın elinde bir silaha dönüşüyor. İşte bu noktada Assassin's Creed'in anlattıklarıyla bizim yaşadığımız dünya birbirine benzemeye başlıyor.
Tapınakçılar geçmişi kontrol ederdi. Biz ise bugünü veriyle yönlendiriyoruz. Özgür olduğumuzu sanırken, aslında tercih ettiğimiz her şey daha önceden bize sunulmuş bir seçenek olabilir. Assassinler ise hala şunu savunur: İnsan hata yapabilir. Ama kendi hatasını kendisi seçmelidir. Gerçek özgürlük, sadece seçim yapmak değil, o seçimin sorumluluğunu da almaktır. Ve sonunda oyuncuya bu soru bırakılır. Düzeni sağlamak için özgürlüğünden vazgeçmeye razı mısın? Yoksa özgür kalmak uğruna kaosa göğüs germeye hazır mısın? Assassin's Creed'in büyüsü, bu soruya kesin bir yanıt vermemesidir. Sana düşünmeyi, sorgulamayı, tarafını seçmeyi bırakır. Çünkü hiçbir şey gerçek değil. Ama belki de, tam da bu yüzden, her şey mübahtır. Bu dünyada her gün milyonlarca kişi, gerçek sandığı yalanlarla yaşıyor. Ama sen, sorgulamayı seçtin. Dinledin, düşündün. Ve artık biliyorsun. Hiçbir şey gerçek değil. Her şey mübahtır. Bu yolculuk burada bitmedi. Daha anlatacak çok hikaye, çözülmemiş çok sır, yüzleşilecek çok gerçek var. Eğer bu ses seni uyandırdıysa, kanalımıza abone ol. Çünkü her inanç bir kıvılcımla başlar.